Şimdi güzel bir haber verelim. Stamp duty kalkıyormuş diyorlar. Kaldırmayı planlıyorlarmış diyorlar. <laughs> Yani insanların birdenbire gözlerinin güldüğünü hissediyorum. Ama öyle bir şey var ki böyle el altından da bir şey kaynatıyorlar sanki. Ve diyorlar ki yani değeri beş yüz bin liranın üzerinde olanlar için başka bir vergi koyuyoruz. Hmm, okey. Bu da hani fena değil gibi bir şey. İşte değeri beş yüz bin liranın üzerinde olan evlerde yaklaşık iki bin lira kadar, iki bin lira civarında bir para alacağız. Hmm, okey. Ama her yıl. <laughs> Ee, ya bu Maliye Bakanı Türkiye'dekini geçti gibime geliyor. Gerçekten yani böylesine güzel bir haber duymamıştım ben. Belediye vergisinin dışında bir de yeni ev alacak arkadaşlar ya da satan arkadaşlar yeni bir vergiyle karşılaşacaklar. Yani Londra'da özellikle yaşayanlar beş yüz bin liralık bir evi bulabilir misiniz? Yani bulursunuz da. Ben biraz zor sığarım yani o eve. Vallahi bunu destekleyen bazı tipler var. Yani evi aldınız, on yıl sonra evin değeri beş yüz elli bin lira oldu. Sattığınız evin değeri beş yüz altmış bin lira. dört yüz elli bin aldınız diyelim. Bir müddet sonra arttı. Nasıl olacak onlar anlamadım. Daha böyle hani net bir şeyler söylemiyorlar ama abi evinize kiracı gibisiniz ve böyle bir durum altında da tabii eğer böyle bir şey çıkarırlarsa, yani benim evim beş yüz bin liranın üzerindeyse ve kiradaysa ee, ve ben bundan dolayı iki bin lira kadar her yıl vergi vereceksem onu ben kiraya yansıtırım. Bütün ev sahipleri yansıtır. Bu da kiranın ayda yüz pound artması demektir. E, yani yüz elli pound. Ama en iyimser ihtimalle yüz pound. Oh, Labour şey mi demiştik? Ee, İşçi Partisi, Halkın Partisi. Ah, Allah hepimize kolaylık versin, ne diyeyim. Evet. Sağcı partiler böyle bunları düşünemedi ya. Helal olsun.